Yazarız abi altı az sonra.
Aşağısı boş ya. Bak yazarız, alt boş.
Arkadaşlar şuraya devam edelim. Gelin bak şuraya don't yazalım. Nereden yazalım? Şuradan başlayalım bak.
Evet ama bak çizgileri net belirle. Sen belirleyeceksin.
Evet bak çizgileri belirliyorum. Bak şu D'nin, bir dakika kişi sayımıza bakayım. Fena değiliz. Destek de gelir. Şu D ya dönere çeviririz onu. Sen rahat ol. Sen şuraya D'yi koy. Paint'te çiz abi. Mantıklı.
Ha evet. Evet.
Dur şöyle yapacağız onu. Hayır şöyle. Lan siyah nerede amına koyayım ya?
Ortada TR yazıyor oğlum.
Bak şu sol beyaz çizgi senin başlattın aynen. Tamam.
Bak görüyor musun? Şimdi bak bu D çok güzel. Buraya O bayağı zor olacak ama bu. Biraz anlamsız mı ki?
Hızlı hızlı yaparız.
Ya deneyelim zaten siliniyor.
Alttan bize bir şey giriyor. Ya bu eğil makarasını artık.
Evet siliniyor zaten denemiş olduk.
Ya da don't değil direkt döner yazın ya. <laughs>
Ya don't başlasınlar dönere dönecek zaten
Evet.
Dönere çeviririz ya.
oraya zaten.
Çeviririz. T o zaten. E yapar R koyarız. Oğlum bir şey... Ananı ne oluyor? Void başladı. Arkadaşlar o çok zor yapmamız ya. Çok büyük. Şu o. Adamlar çok iyi düşünmüşler. TR yazıyor ortada. <laughs> Şöyle o iyi düşünün. Void de kazanamaz ki. Şu an kazanabilen yok. Her şey bembeyaz olacak.
Yavaş yavaş silinecek işte bütün map. En son piksel nerede kalacak acaba bak. O da garip bir soru.
O onu çok mu ben de merak ediyorum.
Son bir piksel böyle.
Fransızlar ne tepki veriyor acaba?
Bakıyorlar sadece.
Dur bir dakika çok merak ettim. Fransızlara bakacağım. Bu arada biz hem Atatürk portresini düzelttik hem Türk bayrağını düzelttik. Bir Barış Manço'yu yapamadık.
Evet, temiz bitti. Olsun temiz bitti ama.
Alper Çağlar da en kötü <laughs> zamanda denk gelmiş tam. Başladı adam yok ettiler. Dur bir saniye. Neydi Fransızların en çok izlenen? Kamet.
Atıyorum.
Atıyorum.
Kamet.
Il y a une tentacule là qui part de l'ancienne France.
Et là, est-ce qu'on peut encore mettre des pixels? Parce qu'il est 1h, donc peut-être qu'ils ont genre close.
Onlar nasıl bitti acaba işte böyle kavga
Si, ça m'étonnerait qu'ils attendent.
T'imagines, ça a juste bugué leur truc.
ederken belki de darmadağın bittiler bilmiyorum.
Non, mais ça m'étonnerait. Ça m'étonnerait.
Adamlar gayet şey durumdalar ya. Arkadaşlar aynen. Şimdi şuraya dikme indiriyoruz. Hep beraber çalışalım. Şurası dikme. Şurası ya biz zor gözüküyoruz. Keşke şu beyazlardan destek alarak yapsaydık. Şuraya N.
Hızlı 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 hızlı. Yardır yardır yardır. Yardır.
Ben de basıyorum. Ben N'nin çizgisine başlıyorum.
Bakın şu N'yi arkadaki beyazdan alarak yapalım. Aa, şuradaki T'yi kullanalım.
Aynen.
Şuradaki T'yi kullanalım. Bak burada T var.
Aa!
Buraya N koyun. Sadece N koyun. N koyun. T'si var zaten.
Şansa bak.
T'si var zaten. Koy oraya, koy oraya.
Evet, evet.
<laughs> Çapraz koyun.
Ana!
Çapraz koy N'yi.
Ulan döndük dolaştık. Yine Quebec'i kullandık ya.
Çok temiz. <laughs> Finali çok güzel yaptık.
<laughs> Harbiden.
XQC. <laughs>
<laughs>
XQC. Şuraya ne? Neyi çak şuraya? <laughs> Ya ne metleri daha oğlum? Don't indir, T'nin altından indir, dümdüz çizgi indir şöyle.
Ulan, umarım bitmiştir ya. Bitsin artık.
İnşallah. Ama oğlum 3 gün 1 gram çizgi bozmadan her şeyi doğru bir şekilde direndik ya.
Artık bitirmeme şansları yok. Bak Don't'un altındaki meme suratına baksana, adamın gözü akıyor falan. Çok değişik şeyler var şu an.
Evet evet. Aynen.
Tuğkan abi sana bir şey attım özelden.
Atma amına koyayım.
<chuckles>
<chuckles>
Aa, bu son hali mi?
Ya bu en son silmeden önceki hali.
Ay çok.
Atsana burada bakayım.
Dur dur at.
Açsana.
Atsana.
Ay çok iyi. Don't. Tamam, bırak artık burada.
Tam düzeltmişken.
Bak o T, Quebec'in T'sini biraz aşağı doğru uzatsalar mı abi?
Evet.
Uzamış zaten. Tamam uzamış.
<chuckles>
Don't. <laughs> Durdu yine orada Don't'umuz
Çok iyi.
Ya çok iyi final oldu lan.
güzel. Tamam. Daha dokunmayın. Orada maksimum kalabilmesi için hiç dokunmamamız gerekiyor.
Evet bak hiç dokunmayın. Şeyleri siz hatları yani beyazı tam net yoğunlaştırabiliriz.
Evet, bir yuvarlığa destek olabiliriz, gitgide genişleyen bir yuvarlığa.
Bu
Güzel bitiriş ya.
Ya
en son alınan şeydi yani.
Hı.
SS'miş bu. En son alınan SS'miş ama bunu orijinal olarak şey yapmadı yani.
Burayı bu
yayınlarlar şimdi.
Paylaşmadılar.
Paylaşmadı mı?
Evet, yok yapmadı.
animasyonlu bir şey mi yapsak abi? Bu kapanışı kesin animasyon yaparlar silinişini. Böyle dalgalı ilerleyen bir şey ya da dışa doğru genişleyen bir nokta falan.
Biz mi devam ettirelim onu?
Ya belki işte bir fikir düşünelim. Ne yapabiliriz? Hani kapanış animasyonlu olur kesin. Eğer bu kapanışsa.
Şimdi tam buraya bence o zaman döner yapalım.
Döner oluyor zaten.
Bak
Ha, dönere
Yapıyorlar.
burayı <laughs> döner yapın arkadaşlar.
dönüyor şu an.
Buraya E, buraya şu düz çizgiye de R ekleyeceğiz arkadaşlar.
<chuckles>
Bak şuradan.
Evet.
Şöyle R ekleyeceğiz. <laughs> Bu sefer zam yapalım. Kandırmayalım kimseyi. 45 TL.
<chuckles>
<chuckles>
<chuckles> Onun üzerine şey koyalım. Bir grupta.
Abi 45 TL çok uzun. Şey yapalım.
5 TL yaparız ya.
$3.
3 0.5 <laughs> cent.
$3. $3 yazalım abi. <chuckles>
Sol üstten yavaş yavaş siliniyor bu arada.
Şuraya R.
Sanki oradan başladı birileri, yani Reddit siliyor gibi sol üstten.
Olabilir.
Muhtemelen o da bir yayıncıdır ya.
Oh çok yemin ediyorum şu an çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum oğlum.
<chuckles>
Bak çırılçıplak soyunacağım.
Hayır abi dur.
Evet, sabah 7'ye kadar beklemekten o kadar
Yayında mı?
Hadi hadi.
korkuyordum.
<laughs> Oğlum hayal kırıklığına uğrarsınız amına koyayım. Öyle bir şey yapmam. Bence çok yaratıcı bitirdiler. Güzel bitirdiler. O şok hepimize yetti. Arkadaşlar R aynen geldi 5 dakikanız fark ettim. Şöyle R buraya. DÖNER. Dur bakayım. DÖNER. Tabii çok fazla piksellendiği için belli olmuyor.
Evet. Bu şey de oldu bu arada hani done hani bitti <chuckles> falan.
Dan da oldu. DÖNER de oldu. Don't da oldu. Bir de oradaki T ile bitirdik. O çok iyiydi. XQC çıldırmış durumda DÖNER yazıyorlar diye yine. <laughs> Yak lan her şey. DÖNER.
Bu arada bakıyordu da güzel, sıkıntı yok. Burada artık artwork falan yok artık. Bitti burası.
Artık artwork yok.
Reddit kendi sildiğinde böyle kare kare siliyor bu arada. Ya veya işte böyle bir anda siliyor silmek istediği yeri.
O zaman ne yaptılar? Gittiler Fransa'yı onlar mı sildi lan?
<clears throat> Ya onlar böyle pat pat diye siliyorlar.
Yok abi, Fransa'da zaten hayvan gibi atak vardı ya. Bir de savunma vardı. Hem atakçılar hem savunmacılar yüz binlerce kişi aynı anda basınca silindi Fransa tabii doğal olarak. DÖNER.
DÖNER. Daha öğlerini de koydu chat, tamam.